Play Store'ye yani oyun dükkanına giriş yapıyoruz. Buradan Cosa yazıp arayıp yükle diyoruz. Aç diyoruz. Burada onunla alakalı bilgiler veriyor ileriye doğru. Mevcut bir hesabımız varsa giriş yap diyoruz. Sıfırdan bir kurulum yapıyorum. Onun için kayıt ol diyoruz. E C A Proteus Premix petek ısıtıcımızın, kombimizin adı. Buraya e-posta adresimizi yazıyoruz. Buraya da herhangi bir şifre yazıyoruz. Yani e-postamıza ait bir şifre yazmıyoruz. Yani geçerli olan bir e-posta adresi yazıyoruz. Buraya da o e-posta adresimizin şifresini değil, buraya herhangi bir şifre yazıyoruz. Yani kasaya sonradan tekrardan giriş yapacağımız şifreyi yazıyoruz. Evet, hesabı oluştur diyoruz. Evet. İleri. Devam. Burada öncelikle bizim yerimizi bulmak istiyor. Buradan bulunağımızı, konumumuzu açtık. Ev adı E C A yazalım. Buradaki durumlara geldiğimiz zaman Cosa, Cosa V bir, V iki, V üç, V üç artı bu yeni bir ürün, V dört ve Cosa kablosuz kombi kontrol ünitesi. Yani bunların kurulumunu nasıl yapacağız onu göreceğiz. E-posta adresimizi oluştur. Bundan sonra burada cihazımızı seçip yöneteceğiz.